Sevgili arkadaşlar, sizlere son olarak bizim öğretimimizin içine dahil olan hipnotik N L P'den bahsediyorum. Bahsetmek istiyorum. Hipnotik N L P bilinen klasik N L P'den çok farklı, çok özel, tamamen hipnotik dil kalıplarına göre dizayn edilmiş ve kesinlikle içinde insanın dışında, insanlığın dışında sadece vahşi kapitalizmin aracı olan o klasik N L P'den farklı olarak tasavvuf meşrepli ve kesinlikle insana çok faydalı, kendi düğümlerimizi çözüp kendi geleceğimizdeki, kendi hakikatimize yürüdüğümüz yollarda, yolculukta bize inanılmaz rehberlik edecek bir araç. N L P bir araç arkadaşlar. Tamamen teknik, tamamen statik, tamamen uygulamaya dönük ve sonuç odaklı bir öğreti. Biz buna çok emek verdik. Bilinen, ben bildiğiniz gibi N L P trainer'ım normalde ama o Amerikan menşeili N L P'yi kendi inancımıza, kendi meşrebimize, kendi yaşam tarzımıza uygun bulmadığımızdan biz onu diğer öğretilerimizle beraber tasavvuf meşrebiyle, tasavvuf kökeniyle tam olarak dizayn ettik ve sizlere takdim ediyoruz. Şöyle bir şey, bilinen klasik N L P her şey sensin, sen her şeysin derken bizim öğretimize sen kulsun ama eşrefi mahlukatsın, halifetullah'sın kuramı üzerinden geliştirilmiş çok özel bir yazılım olan, çok hızlı bir şekilde insanlara faydası dokunacak bir öğreti. İnşallah en kısa zamanda sizlere bunu da takdim edeceğiz. Altyapısını oluşturuyoruz. Büyük bir kısmını oluşturduk. En kısa zamanda sizlere bunları inşallah sunacağız. Çok teşekkür ediyorum.